Gelin bugün Ernest Gellner'ın o müthiş kitabına Postmodernizm, Akıl ve Din'e bir dalalım. Çünkü bu kitap modern dünyanın belki de en temel sorusunu ortaya atıyor. Hakikat nedir ve bu hakikatin sahibi kim? İşte Gellner'e göre modern dünya tam da böyle bir yer. Üç büyük gücün birbiriyle kıyasıya mücadele ettiği dev bir entelektüel savaş alanı. Peki sizce bu devasa savaşta kaç farklı cephe var? Hani bize sunulan kaç farklı yol var? Cevap ilk başta basit gibi gelebilir ama emin olun dünyayı anlama şeklimizi temelinden sarsacak kadar önemli. Cevap şaşırtıcı derecede net. Sadece üç. Evet, yanlış duymadınız. Gellner'e göre modern insanın aklını çelmek için yarışan, bizden sadakat bekleyen yalnızca üç ana görüş var. Ne bir eksik, ne bir fazla. Tamı tamına üç. O zaman hadi ringe çıkalım ve bu üç entelektüel savaşçıyı, bu üç yarışmacıyı şöyle bir yakından tanıyalım. Her birinin hakikate dair iddiası bambaşka ve hepsi de modern düşünce arenasındaki yerini korumak için sonuna kadar dövüşüyor. İşte bakın, saflar ne kadar da belirgin. Bir köşede hakikatin tek, mutlak ve tartışılmaz anahtarının kendi elinde olduğuna yemin eden dini fundamentalizm var. Karşı köşede ise böyle bir anahtarın hiç var olmadığını, hatta anahtar diye bir şeyin bile olamayacağını haykıran relativizm duruyor. Ve üçüncü köşede o anahtarın bir yerlerde olduğuna inanan ama ona ulaşmanın bitmek tükenmek bilmeyen bir arayış olduğunu söyleyen aydınlanma rasyonalizmi. O zaman ilk köşeyle başlayalım. Kesinliğin sarsılmaz kalesiyle, yani dini fundamentalizmle. Onların temel iddiası tam olarak ne? Gellner'in anlatmak istediği şey şu. Fundamentalizm, modern dünyanın o belki, ama, acaba gibi kelimelerle inancı sulandırmasına karşı dimdik bir duruş sergiliyor. Onlara göre eğer bir metin kutsalsa, bir hakikat içeriyorsa o zaman o metin ne diyorsa odur. Pazarlık yok, yorumla eğip bükmek yok, yumuşatmak hiç yok. Peki bu sarsılmaz duruşun günümüzdeki en bariz, en güçlü kalesi neresi? Gellner hiç tereddüt etmeden İslam'ı işaret ediyor ve şu can alıcı soruyu soruyor. Yahu diğer bütün büyük medeniyetler sekülerleşme rüzgarıyla bir şekilde savrulurken İslam nasıl oluyor da bu kadar sağlam durabiliyor?
İşte Gellner'in cevabı İslam'ın kendi içindeki bir dinamiğe, adeta iki farklı akarsuya dayanıyor. Ona göre tarih boyunca İslam'da hep iki farklı damar oldu. Bir yanda şehirli eğitimli alimlerin savunduğu, kurallara dayalı, katı ve metni esas alan yüksek İslam, diğer yandaysa kırsal kesimdeki sıradan halkın yaşadığı, evliya kültlerine, mistisizme, ritüellere dayanan çok daha esnek bir halk İslam.
Ve işte Gellner'in tezinin kilit noktası tam da burası. Modernite, yani kentleşme, kitlesel eğitim, merkezileşme, bütün bunlar o mistik halk İslam'ının kök saldığı toprağı, yani köyü, yerel kültleri, o sosyal yapıyı resmen yok etti. Köklerinden kopan milyonlarca insan da kendine yeni ve sağlam bir kimlik aradı.
Ve bu kimliği nerede buldular biliyor musunuz? Net kuralları olan, evrensel bir iddia taşıyan, arınmacı yüksek İslam'da. Yani modernite ironik bir şekilde farkında olmadan kendi en büyük rakibini daha da güçlendirmiş oldu. Şimdi ringin diğer köşesine geçme zamanı. Burada kesinliğe ve tek bir hakikate taban tabana zıt bir yarışmacı var karşımızda. Relativizm ya da hani daha havalı adıyla postmodernizm. Postmodern düşünceye göre dışarıda bir yerlerde bizden bağımsız, katı, nesnel bir gerçeklik diye bir şey yok. Ne var peki? Sadece metinler, söylemler ve bizim o metinlere yüklediğimiz kişisel anlamlar var. Her şey bir yorumdan ibaret ve temelde hiçbir yorum bir diğerinden daha üstün sayılamaz. Yani hakikat tamamen bakanın gözünde.
Peki Gellner bu duruma ne diyor? Hiç de kibar değil, onu baştan söyleyeyim. O, bu her şey yoruma açıktır fikrini entelektüel bir tembellik, hatta daha da ileri giderek bir öznellik histerisi olarak tanımlıyor.
Hatta eleştirisini o kadar keskinleştiriyor ki zekice bir kelime oyunuyla onlarla dalga geçiyor. Alman romantizminin meşhur Sturm und Drang yani fırtına ve coşku akımını alıyor. Bunu Sturm und Drang und Tenor yani fırtına, coşku ve kadro olarak değiştiriyor. Demek istediği çok açık, bu derin felsefi duruşlar aslında akademide kalıcı bir kadro kapmak için yapılan bir tür entelektüel performans sanatından başka bir şey değil. Peki ama bu öznellik histerisi nereden çıktı? Gellner'e göre kökleri çok daha derinlerde, Batı'nın sömürgeci geçmişini duyduğu o derin suçluluk duygusunda yatıyor. Düşünsenize, bir zamanlar nesnellik bilim gibi kavramlar, Batı'nın diğer kültürler üzerindeki egemenliğini meşrulaştırmak için bir araç olarak kullanılmıştı. Şimdi ise Batılı aydınlar bu günahkar araçları tamamen reddederek adeta bir kefaret ödüyorlar. Yani nesnellik fikrinden vazgeçmek bir nevi postkolonyal bir arınma ritüeli gibi.
Şimdi bir durup düşünelim. Elimizde ne var? Bir yanda tek gerçek benim gerçeğim diyen mutlak bir kesinlik tuzağı. Diğer yanda hiçbir gerçek yok, sadece yorumlar var diyen mutlak bir belirsizlik tuzağı. E peki bu iki aşırı uçtan da kaçabileceğimiz daha makul bir üçüncü yol olamaz mı?
İşte o an geldi. Karşınızda ringdeki üçüncü ve son savaşçı, aydınlanma rasyonalizmi. Onun hakikate bakışı bir fethe, bir ele geçirmeye değil, daha çok hiç bitmeyen bir keşif yolculuğuna benziyor. Bir varış noktası değil, sürekli devam eden bir arayış hali. Bu üçüncü yolun felsefesi aslında çok basit ama bir o kadar da güçlü. Diyor ki, evet bizden bağımsız tek ve nesnel bir hakikat vardır. Ama ve bu ama çok kritik, hiçbir insan, hiçbir kültür, hiçbir ideoloji o hakikatin tabusuna sahip olduğunu iddia edemez. Bizim amacımız hakikati ele geçirmek değil, ona dürüstçe ve sistemli bir şekilde yaklaşmak için evrensel kurallar yani yöntemler geliştirmektir. Kısacası önemli olan iddia değil, yöntemdir.
Peki, bu üç çetin ceviz rakip arasında bizim hakemimiz yani Ernest Gellner kimi galip ilan ediyor? Onun favorisi, onun seçimi hangisi?
Gellner'in kararı kesin ve net. Aydınlanma rasyonalizmi. Peki ama neden? Çünkü ona göre bütün görüşler eşittir masalını yerle bir eden duvar gibi sağlam somut bir kanıt var. Bilim ve teknoloji. Bilimsel bilgi kültürden, ahlaktan, coğrafyadan bağımsızdır. Bir fizik formülü Tokyo'da neyse İstanbul'da da odur. Ve bu bilgiyle yaratılan teknoloji, elinizdeki telefondan tutun da aldığınız antibiyotiklere kadar tüm dünyayı geri dönülmez bir şekilde değiştirmiştir. İşte bu evrensel güç, farklı bilgi türlerinin eşit olduğu fikrini fiilen çürütür.
Sonuç olarak Gellner bize üç farklı yol haritası sunmuş oldu. Hakikate sahip olduğunu iddia edenlerin kesinliği, hakikatin varlığını toptan reddedenlerin belirsizliği ve hakikati durmaksızın arayanların yöntemi. Peki, şimdi sıra sizde. yirmi birinci yüzyılın bu karmaşık dünyasına, sosyal medyadaki o bitmeyen bilgi savaşlarına, siyasi kutuplaşmalara şöyle bir baktığınızda bu üç çerçeveden hangisi size en anlamlı geliyor? Hangi yol haritası içinde yaşadığımız bu zamanları daha iyi açıklıyor? Bu sorunun cevabı size ait.